Ben E40A'yım ve yanımdaki arkadaşım E20A. Aramızdaki tek fark kapasite. Lezzetli yemekler ve patlayan wok etkisi. En iyi özelliğim bu. 50'den fazla profesyonel mutfak şefim var ve yemekleri geliştirmek için araştırma danışmanlarıyla birlikte çalışıyorum. Gelişmiş otomatik sistemim hassas sıcaklık kontrol teknolojisiyle birleşiyor. Sıcaklık sadece birkaç saniyede 400 dereceye kadar çıkabiliyor. Bu sayede demir wok tenceresinde lezzeti patlayan yemekler hazırlayabiliyorum. Benzersiz aktif karıştırma teknolojimle gerçek wok etkisini yaşatabiliyorum. Tüm malzemeler, sıvılar, toz baharatlar, soslar ve yardımcı bileşenler maksimum 0,2 gram hassasiyetle otomatik olarak ekleniyor. Ayrıca sosları kalınlaştırma ve sade yağı gibi malzemeleri sıcak tutma fonksiyonuna da sahibim. Tencere tek bir düğmeyle otomatik olarak temizlenebilir, hem pratik hem de hızlıdır. Kullanımım kolay ve güvenilirim. 10 inçlik dokunmatik ekranım sayesinde güçlü ve birçok tam otomatik fonksiyonum var. 2000'in üzerinde lezzetli tarif bulut sistemine yüklü ve tek tıklamayla pişirmeye hazır. Bir kişi 3 hatta 4 makineyi aynı anda çalıştırabilir. Bu sistem zaman, iş gücü ve maliyetten ciddi tasarruf sağlar. Sadece 3 dakikada 3 farklı lezzetli yemek hazır. Çoklu dil desteği sayesinde dünyanın her yerinden personelin kullanımı kolaydır. Merkezi hesapla bir tıklamayla menü dağılımı yapılabilir. Zincir restoranlar için üretim standartizasyonu sağlar. Kaliteli ve mükemmel satış sonrası hizmet sunuyorum. Kalite benim temel arayışım. Tüm bileşenlerim dünyaca ünlü markalardan geliyor ve bu da istikrarlı performansımı garanti ediyor. Dünyaca ünlü kuruluşlardan onaylıyım, güvenilir, emniyetli ve istikrarlıyım. Ayrıca profesyonel satış sonrası servis ekibimle 7/24 sorunlarınızı çözmeye hazırım. Yeni mutfak ortağınız. T-Chef teknolojisi artık Baazen Robotics güvencesiyle Türkiye'de sizlerle.